Okuduğunda kişiye dini yönden bir şeyler katacak kitap önerebilir misiniz? Demiş. Ee, evvela şunu belirtmek lazım ki birçok hocamız ne yazık ki bunu yapıyor. Herkese yani bir kitap listesi oluşturuluyor ve bütün insanlara bu işte şunu okuyun, bunu okuyun gibi telkin ediyor ama bu bence son derece yanlış bir hadise. Çünkü bunlar bir reçetedir. Yani her kitap bir ilaç niteliğindedir tabiri caizse ve bir insanın ayağı ağrıyorsa farklı bir ilaç, farklı bir reçete, başı ağrıyorsa farklı bir reçete veya işte iç hastalıkları varsa farklı bir reçete sunmak gerekiyor. En azından ciddi bir seviyeye gelene kadar bu bu şekilde devam eder. Onun haricinde tabii ki genele aktarılacak, tavsiye edilecek kitap yok mu? Tabii ki var, muhakkak ki var. İlmihal gibi, akaid gibi, Hayatüssahabe gibi, İslam tarihi gibi, Siyeri Nebi gibi, Evliyaullah'ın hayatı ve menkıbeleri gibi. Ancak bunları zaten bütün Müslümanların bilmesi gerekiyor. Yani bunların içerisinden ne okuyabiliriz? İşte Siyeri Nebi okuyabiliriz, Hayatüssahabe okuyabiliriz, İbn Sad'ın Tabakatını okuyabiliriz veya işte Özşimşekler Hoca'nın Silsiletü Zeheb kitabını okuyabiliriz, Eşrefoğlu Rumi'nin Müzekkin Nüfus adlı eserini okuyabiliriz gibi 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 gibi. Tabii ki genel itibariyle okunabilecek kitaplar çok ama dediğim gibi Müslümanların zaten bilmesi gereken azami bilgiler hep bu bahsettiğimiz şeyler. Onun haricinde hususi olarak yapacağımız tavsiyelerde bil fiil kişiyi tanımalı, ona gerçekten farklı bir bakış açısı katacak, farklı bir şuur katacak, onu geliştireceğini inandığımız kitapları tavsiye etmek gerekir. Bu da dediğimiz gibi kişiyi tanımak gerekir, onun bilgisini, birikimini, karakterini, neye daha e, yönelişli, neye daha elverişli olduğunu bilmek gerekir. Ona göre tavsiye yapmak gerekir.